Sırça köşklerde yaşamıyoruz. Sokaktayız, insanların içindeyiz. Onların sorunu bizim de sorunumuz. Aynı şeyleri yaşıyoruz. Buna Ümit Hoca da dahil. Yani herkes bilir ki Ümit Hoca'yı herhangi bir yerde rastlayabilirsiniz. Sohbet ederken, hatta tavla oynarken falan. Basının pek ilgisini çekmez, bilmezler ama sonuçta konulara, gerçek konulara hakimiz ve bunlardan biz de dertleniyoruz. O zaman samimi bir şekilde, samimi insanlarla, Onur Bey'in de dediği gibi aslında bu ülke liyakatsizliğin cezasını çok ağır ödüyor. Umarım bir an önce bundan dönülecek. Biz diğer kurduğumuz partide de liyakat liyakat dedik. Gördük ki başka ajandalar çıkıyor ve liyakat falan hiç kimsenin umurunda olmuyor. Ama ben şahsen şahidim ki Ümit Hoca bu konuda işi ehline verme konusunda, yani liyakat konusunda çok samimidir. Şimdi sahada gezerken öyle şeylere denk geldik ki geliyoruz. Mesela insanlar bizim oraya geldiğimizi duyuyor, davet ediyor, çekiniyorlar ama gene de davet ediyorlar ve diyorlar ki yani Ümit Hoca parti kursa katılır mıyız, oy verir miyiz? Şu an bilemiyoruz ama bize sorsanız Ümit Hoca yalan söyler mi? Asla söylemez. Söyledikleri konularda haklı mı? Çok haklı. Ona haksızlık yapıldı mı? Yapıldı. Ama bu haksızlıktan yola çıkılan bir hareket değil.
Evet, bravo.
Millete yapılan haksızlığa karşı yola çıkılan bir hareket olduğu için gerçekten çok samimi buluyorlar ve zaten işte biz de onların içinden arkadaşlar olduğumuz için çok samimi anlatabiliyorlar. Çok büyük bir potansiyel olduğunu görüyorum. Aslında buna potansiyel müşteri falan gibi de bakmıyoruz. Bu gerçekten yapılması gereken bir şey.
Tabii.
En azından gelecekte çocuklarımıza baba sen ne yapıyordun orada o zaman da dedikleri zaman işte şunu yapıyordum diyebilmek için sonucuna bakmadan, başımıza ne geleceği düşünmeden bu işin içine girdik, başımızı koyduk bütün arkadaşlarımızla beraber. İsimler tek tek ortaya çıktığında göreceksiniz. Çok keyifli, bazıları için kabus olacak bir parti hazırlanıyor.